Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bakan Işıkhan'dan emekliye zam düzenlemesi mesajı geldi değerli izleyicilerimiz. Çalışanların, emeklilerin, memurların, işverenlerin ve girişimcilerin sorunlarını kendi sorunları olarak gördüklerini belirten Bakan Vedat Işıkhan, çözülemez denilen başta EYT gibi meseleleri bir bir çözüme kavuşturduklarını ifade etti. Emeklilerin yüzünü güldürecek yeni adımlar atacağız. Enflasyonun olumsuz etkilerine karşı hem çalışanlara hem de işverenlere karşı kalkan olduklarını ifade eden Işıkhan, emeklilerimizin yüzünü daha da güldürecek yeni adımlarla tüm vatandaşlarımızı refaha ortak edeceğiz dedi. İlk adım asgari ücret olacak. Bakan Şimşek ve Bakan Işıkhan koordineli çalışıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, 15 milyonu aşkın emekliyi ilgilendiren Ocak zammı için bütçe çalışmalarını gerçekleştirirken, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ise teknik çalışmayı gerçekleştiriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emekliler için bütçe sınırlarının sonuna kadar zorlanması talimatını verdi. Değerli izleyicilerimiz, tabii ki emeklilerimiz şu anda merakla bekliyorlar. Çünkü yaklaşık 6 milyon emekli sadece 7500 TL maaşla geçiniyor. Ev kiralarının 15 bin lira, 20 bin lira hatta daha da üzerinde olduğu bir ülkede tabii ki 7500 liralık bir maaşla geçinmek çok çok zor. Market fiyatları arttı, manav fiyatları, pazar fiyatları arttı. Dolayısıyla kasa fiyatları arttı, et fiyatları arttı, benzin, mazot yükseldi. O nedenle emeklilerimiz tabii ki geçinmekte zorluk çekiyorlar ve hükümetten gelecek müjdeli haberleri, güzel haberleri merakla bekliyorlar. Bizler de elimizden geldiği kadar emekli vatandaşlarımızın sesi soluğu olmaya ve onların isteklerini dile getirmeye devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.